İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle keşkül yapacağız. Keşkülün terbiyesi için kullanacağımız malzemeler: 3 yumurta sarısı, 1 avuç çekilmiş fındık, 1 avuç çekilmiş badem, 1 avuç çekilmiş antep fıstığı, 1 paket Hindistan cevizi, 1 su bardağı süt. Keşkülün muhallebisi için kullanacağımız malzemeler: 1 litre süt, 1 bardak <clears throat> şeker, 4,5 yemek kaşığı pirinç unu. Keşkülün terbiyesi için öncelikle büyük bir kasenin içine 3 yumurta sarımızı çırpıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. 1 paket Hindistan cevizimiz. 1 avuç ezilmiş bademimiz. 1 avuç ezilmiş fındığımız. 1 avuç ezilmiş Antep fıstığımız. Şimdi keşkülümüzün muhallebisini yapmak için 1 litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine 1 su bardağı şeker ve 4,5 yemek kaşığı pirinç unu. Güzelce karıştırıyoruz. Bu arada sütümüz soğuk olmalı, yoksa pirinç unu içinde topaklanır. Ve koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, muhallebimiz şimdi kıvamına geldi. Kaynadı. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha pişiriyoruz. Evet.
Şimdi terbiyesini ekleyip karıştıracağız. Tabi dibinin tutmaması için altını kapattıktan sonra biraz daha karıştırıp birazcık soğutuyoruz. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz terbiyemizi muhallebimizin içine muhallebiyi ve terbiyeyi birbirine güzelce yediriyoruz. Evet, keşküllerimiz hazır. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Biz tarçın, antep fıstığı, içinde olan malzemelerle süsledik. Çapraz bir tarçın üzerine ortalarına antep fıstığı, çapraz bir tarçın üzerine ortalarına badem, çapraz bir tarçın üzerine ortalarına fındık. Siz daha değişik yöntemlerle süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.